Görüşme talebiniz o kadar kıymetliydi ki bugün sizleri genel başkanımızla birlikte dinleyelim istedik. Ve bizlere ulaşmanızdan ötürü ne kadar teşekkür etsem az. Çünkü bizlerle ve sizlerle bir arada olup evimizde, evinizde sizleri ağırlamak çok kıymetliydi benim adıma. Sizlerle bizleri buluşturan Fatma Hanım'a özellikle çok teşekkür ediyorum. Ben sözü uzatmadan bir kez daha il başkanlığımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Fatma Hanım buyurun. Bir kez daha teşekkür ederek biz bugün ev sahibi olarak sizi dinleyeceğiz. Kürsü ve mikrofon sizin. Çok teşekkür ederim bizlere ulaştığınız için. Buyurun.
Sayın Genel Başkanım, Sayın İl Başkanım, değerli İl Başkan Yardımcılarımız, değerli misafirler, öncelikle pazar gününüzü bize ayırdığınız ve davetimizi kabul ettiğiniz için, buraya gelmemizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Heyecanımı mazur görün lütfen, alışık olduğum ortamlar değil. Hemen klişe sözleri tekrarlamadan neden buradayız? Bunun hikayesiyle başlamak istiyorum. Bundan yaklaşık bir buçuk ay kadar önceydi. Evde televizyon izliyordum. Televizyonda haberler açıktı ve Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili bir haber yayındaydı. Bir evin önünde açıklama yapıyordu. Kulak kabarttım. 28 Şubat'ta başörtüsü nedeniyle işten atılmış Sultan Kara isimli öğretmenimizin ziyaretine gitmişti ve evinin önünde açıklama yapıyordu. Daha önceki helalleşme buluşmalarında elbette ki takip ediyordum ama bu sefer detaylar çok ilgimi çekti. Birincisi evine kadar gitmişti. Yani parti merkezinde, işte bir yerde, otelde, şurada burada, işte bir STK'da değil, evine kahvaltıya gitmişti. Ve işte parti kurmayları, işte şu başkanı bu başkanı ile değil, çok muhterem Selvi Kılıçdaroğlu ile birlikte eşini almış, tıpkı bir aile ziyareti gibi, aile ziyaretine gider gibi gitmişti. İçeride çok güzel muhabbetler olduğu belli açıklamalardan. İçeride basın yok, dışarıya çıktığında açıklama yapıyordu. Bu beni çok duygusal olarak etkiledi ve açıklamasını dinlediğimde de çok etkilendim. Bu kelimeleri, cümleleri dikkat edin lütfen. Daha sonra buraya bir atıf yapacağım. Aynen şöyle dedi. Biz hata yaptık. Sıradan bir hata değildi. İnsanların hayatları mahvoldu. Ben böyle bir sarsıldım.
Çünkü maalesef ülkemizde siyasi liderlerden hata yaptık. Sıradan bir hata değildi. İnsanların hayatları mahvoldu sözlerini dinlemeye hiç alışık değildi bu kulaklar. Nasıl dedim ya, bu kadar samimiyetle öz eleştiri nasıl yapar bir parti lideri diye. Çok etkilendim ve çok samimi buldum. Biraz da hislendim. Sosyal medyamdan Sayın Kılıçdaroğlu'nu etiketleyerek şöyle bir mesaj paylaştım. Çok memnun oldum Sayın Kılıçdaroğlu. Tebrik ediyorum. Biraz da mahcup oldum. Çünkü bana şöyle hissettirdi. Yani bu insan aylardır kapı kapı dolaşıyor. Kendisinin hiç dahli olmayan hatalarla ilgili, yani kişisel olarak hiçbir dahli yok. Ama sırf ait olduğu mahallede yapılan hataları kendi omuzlarına yükleyerek, o suçları omuzlayarak kapı kapı dolaşıp bu kadar mütevazi bir şekilde bize hakkınızı helal edin, hata yaptık diye bu şekilde bir çaba içerisinde ve orada da şunu diyordu, yani bu helalleşmenin ülke çapına yayılması lazım, herkesin birbiriyle helalleşmesi lazım söylüyor ama maalesef bizler diyeyim, yani tenzih ederek söylüyorum öyle olmayanları tabii ki, biz de tabii gel bakalım işte gel bize helal ettir hakkını falan diye böyle üstenci bir bakışla böyle hiç nezakete uymayan bir şekilde öyle duruyoruz. Yani çok memnun oluyoruz tabii, ayağımıza biri geliyor, hakkını helal et diyor, nefsimizi okşuyor. Ancak herkes biliyor ki asgari nezaketin bile gereği, ya birisi size gömleği ne kadar güzel derse sizinki de çok güzel dersin. Bu asgari bir nezakettir. Hele ki helalleşmede biri sana hakkını helal et derse helal olsun kardeşim sen de helal et dersin. Bu hepimizin bildiği bir şeydir. Peki ne oluyordu da biz şunu diyemedik bu kadar helalleşme buluşmasında? Estağfurullah Kemal Bey, asıl siz helal edin. Bakın sen de helal et değil, asıl siz helal edin. Çünkü zaten bu kişisel bir helalleşme değil. Yani ne ben bir suç işledim ne o bir suç işledi ama ben de burada ait olduğum mahalledeki yapılanlar adına konuşuyorum. Buradaki herkes de öyle. O da zaten kendi ait olduğu mahallesindeki yapılanlar adına konuşuyor. Kimse Kemal Bey atmadı o öğretmen kardeşimizi işten. Veya ben de kişisel olarak Kemal Bey'e bir zararım dokunmadı. Ama burada ne demek istediğimi herkes biliyor bence. Ona detaylandırmaya gerek duymuyorum. Dolayısıyla mahcup oldum, utandım ve buna mutlaka karşılık vermemiz gerekiyor. Çok ayıp oldu. Mutlaka siz de lütfen helal edin anlamında bir şey yapmamız gerekiyor diye düşündüm ve bunu dostlarımla paylaşmaya başladım. Emin olun kime söylediysem Fatma çok haklısın, çok güzel bir şey dedi. Yani çok pozitif geri dönüşler aldım. Zaten o dostlarım da şu anda buradalar. Hikayede bu şekilde biliyorlar.
Peki dedim, öyleyse bunu görünür kılalım. Yani kendi aramızda konuşarak yapmayalım. Çünkü Kemal Bey de şöyle yapabilir. CHP merkezinde burada konuşur. Kimse duymaz, kimse bilmez ama biz konuştuk der. Ama öyle değil. Basının önüne çıkıyor, kamuoyunun önüne çıkıyor. Mutlaka kendi mahallesinden tabuları olanlar var. Ona da diyorlardır işte sen belki gericilere gidiyorsun falan. İşte laikliğimize halel geliyor falan diyorlardır. Bilemiyorum ne diyorlar tam olarak. Ama itirazlar aldığını tahmin ediyorum. Hepsine kulaklarını tıkıyor. Bütün o tabuları yara yara herkesin göreceği şekilde yapıyor. Öyleyse biz de adaletin gereği olarak herkesin göreceği şekilde mahallemizin bütün mahalleden yiyeceğimiz bütün zılgıtlara rağmen, şimdi bize diyecekler siz CHP'ye gittiniz işte şöyle böyle neyse biliyorsunuz ne diyeceklerini. Bütün bunları göze alarak aynı şekilde bir karşılık vermemiz gerekiyor. Doğru olan bu, adaletin gereği olan bu. Bugün tam da bunun için buradayız. Sözlerimi ez cümle şöyle bağlamak istiyorum. Sayın Kılıçdaroğlu, az önce oraya atıf yapacağım demiştiniz hatırlarsanız. Biz de çok hata yaptık. Bu hatalar sıradan hatalar değildi. Sizlerin de hayatları mahvoldu. Lütfen siz de bize hakkınızı helal edin. Şimdi tam da tarihte o kadar güzel denk geldi ki Muharrem ayına denk geldi biliyorsunuz. Anadolu'nun çok ortak bir kültürel değeri var, aşure. Ne yapalım, ne yapalım, Kemal Bey eli boş gitmeyelim, işte çikolata mı yaptıralım, işte bilmem ne pastanesinden, işte şu havalı çiçekçiden çiçek mi alalım falan, yok dedik ya. Allah bunu böyle denk getirdi, biz aşuremizi alıp gidelim. Çünkü şöyle bir şey var biliyorsunuz dostlar, rivayet edilir ki, yani rivayet ama çok da oturan bir rivayettir. Nuh'un gemisinde herkesin elinde bir parça yiyecek var. Birinde buğday var, birinde nohut, birinde fasulye. Hepsi birlikte bir araya getiriyorlar ve bir kazanda yemek yapıyorlar. Aşure oradan gelir derler. Bugün bizde bir dostumuz fasulye getirdi, bir dostumuz nohut getirdi, bir dostumuz fındık getirdi. Fikri anlamda söylüyorum tabii ki. Düşünceleri hepsi onların azıklarıdır. Bütün bu düşüncelerimizi, duygularımızı burada bir kara kazanda kaynatmaya geldik. Şöyle ki aşurenin çok güzel de bir özelliği. O kara kazanda kaynatırsınız, bir olursunuz ama hiçbiri kendi kimliğinden ödün vermez. Yani hepsi eriyip bir bulamaça dönüşmez. Fasulye hala fasulyedir, nohut hala nohuttur, fındık hala fındıktır. Herkes kendi kimliğini korur ama bir kazanda olmanın, kaynamanın verdiği tadı da taşır. Burada biz ne size dönüşmeye geldik, ne sizi kendimize dönüştürmeye geldik. Kendi kimliklerimizi koruyarak bir kazanda hemhal olmaya geldik. O yüzden aşure ikramımızı şimdi size bir sürpriz olarak yapmak istiyoruz. Aşurelerimizle geldik. Arkadaşlar yardımcı olurlarsa çok sevinirim. Daha sonra dostlarımıza söz vereceğim. Birkaç dakika onların düşüncelerini çok uzatmamak kaydıyla dostlar. Çünkü yormayalım, bayağı kalabalığız. Ondan sonra yavaş yavaş bitiririz. Çok teşekkür ediyorum.